Hiç düşündün mü? Bazen hiçbir şey yolunda gitmiyor gibi hissedersin. Ama sonra birden içini kaplayan tarifsiz bir huzur gelir. Bir kapı açılır, bir tehlike bertaraf olur veya tam zamanında yetişen bir yardım eli. İşte o an kalbinin derinliklerinden bir ses fısıldar. Yalnız değilsin. Çünkü bu hayat sadece gördüğümüz şeylerden ibaret değil. Gözle görülmeyen ama kalple hissedilen bir alem de var. Ve o alemde Rabbimizin izniyle bizi koruyan, gözeten, destekleyen nurdan varlıklar var, melekler. Onlar bizden uzak değil. Duanın secdesinde, bir iyiliğin şahidinde, ani bir ferahlığın içinde bizimle birlikteler. Peki biz onları nasıl hissederiz? Onların bizimle olduğuna dair hangi işaretler hayatımızda görünür? Ve hangi hallerde melekler bize daha da yaklaşır? İşte bu video sadece bu sorulara cevap vermekle kalmayacak. Belki de sana bugüne kadar hiç fark etmediğin bir hakikati gösterecek. O yüzden sonuna kadar mutlaka dinle. Çünkü her cümle kalbinde bir yeri hatırlatabilir. Ve bu kez meleklerin sana ne kadar yakın olduğunu belki ilk defa bu kadar derinden hissedeceksin. Hazırsan şimdi seni hiç yalnız bırakmayan o nurani varlıkların hayatımıza nasıl ve nerede dokunduğuna birlikte bakalım. Melekler dua ve zikir ortamlarında bulunur. Bazen kalbimiz bir anda hafifler. Dua ederiz, ardından içimizde huzur dalga dalga yayılır. İşte bu, belki de yanımızda bulunan meleklerin o ana şahitlik ettiğinin bir işaretidir. Kur'an ve sahih hadisler bize anlatır. Kim Allah'ı anarsa, melekler onu kuşatır. Kim dua ederse, melekler ona amin der. Kim Kur'an okursa, melekler o eve iner. Zikir yapılan bir halka, Kur'an okunan bir oda, içten edilen bir dua. Tüm bunlar meleklerin en çok bulunduğu yerlerdir. Ve orada sadece sen yoksun. Seni dinleyen, seninle birlikte dua eden, o nurdan varlıklar da var. Belki de o gece hıçkırarak dua ettiğin an, içinden geldiği gibi Allah'a sığındığın o sabah veya sadece Rabbim yardım et dediğin anda. O an yalnız değildin. Şimdi dikkatle dinle. Çünkü belki de şu ana kadar sana sessizce eşlik eden meleklerin farkına varma vaktin gelmiştir. Melekler salih ameller işleyenlerin yanında bulunur. İnsan yaptığı her iyilikle ruhunu arındırır ve Allah'a daha da yakınlaşır. Fakat yalnızca Allah'a yakınlaşmakla kalmaz, aynı zamanda görünmeyen alemde meleklerin şahitliğini de kazanır. Çünkü melekler Allah'ın emirlerine itaat eden, günahlardan uzak duran ve hayır işleyen kimselerin etrafında toplanır. İslam'da bu durum birçok ayet ve hadisle sabitlenmiştir. Bir insanın kalbinde iyiliğe meyil olması, hayırlı ameller işlediğinde beklenmedik bir huzur hissetmesi, belki de yanındaki meleklerin rahmetinin bir tezahürüdür.
Meleklerin bir insana yakınlaşmasının en büyük vesilelerinden biri, sadaka vermek ve infakta bulunmaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her sabah iki meleğin yeryüzüne indiğini ve bunlardan birinin "Allah'ım infak edenin malına bereket ver" diye dua ettiğini, diğerinin ise "Allah'ım cimrinin malını telef et" diye beddua ettiğini bildirmiştir. Bu hadis, yardımlaşmanın sadece insanlar arasındaki bir erdem olmadığını, aynı zamanda meleklerin gözetiminde yükselen bir ibadet olduğunu gösterir. Bir insan başkalarına yardım ettikçe, melekler onun için hayır duaları eder ve bu dualar bereket olarak hayatına yansır. Meleklerin insanlara olan ilgisi yalnızca maddi yardımlarla sınırlı değildir. İyiliği teşvik eden, kötülükten sakındıran kimseler de onların rahmetiyle kuşatılır. Bir insan başkalarını güzel ahlaka yönlendirirken, nasihat ederken ya da yanlışlardan sakındırırken, meleklerin onunla beraber olduğu bildirilmiştir. Çünkü iyiliği yaymak, İslam'da en büyük erdemlerden biri olarak kabul edilir. Allah, kötülüklerin yayılmasını istemez ve bunun için meleklerini iyiliğin yanında kılmakla görevlendirmiştir. Eğer bir insan başkalarına rehberlik ederken, doğruyu gösterirken ya da hayırlı bir işin öncüsü olurken manevi bir rahatlık hissediyorsa, belki de bu meleklerin ona eşlik ettiğinin bir işaretidir. Meleklerin en çok ilgilendiği kullardan biri de namaz kılanlardır. İnsan, Allah'a en yakın olduğu anı secde halinde yaşar ve bu esnada meleklerin onu kuşattığı bildirilir. Hadislerde bir kişi namaz kıldığı sürece meleklerin onun için dua ettiği "Allah'ım onu bağışla, Allah'ım ona rahmet et" dedikleri aktarılmıştır. Özellikle sabah ve ikindi namazları meleklerin nöbet değişimi yaptığı vakitlere denk gelir ve bu namazlar Allah'a arz edilir. Namaz kılarken iç huzuru hissetmek, kalpte bir hafiflik oluşması, bazen bilinçli olarak fark edilmese de meleklerin varlığının hissedilmesine bir işaret olabilir. Hastalara yapılan ziyaretler de meleklerin dikkat ettiği bir konudur. Hadislerde bir hastayı ziyaret eden kişinin ardından 70.000 meleğin dua ettiği ve onun için bağışlanma dilediği bildirilmiştir. Bu, zor zamanlarda yalnız olmadığımızı gösteren büyük bir müjdedir. Hasta birini ziyaret etmek sadece bir insani sorumluluk değil, aynı zamanda meleklerin hayır duasını kazanmaya vesile olan bir ibadettir. Kimi zaman bir hasta ziyaret edildiğinde onun yüzünde beliren tebessüm veya hissedilen manevi huzur, meleklerin o ortamda hazır bulunmasının bir sonucu olabilir.
Ayrıca ilim öğrenen ve başkalarına öğreten kimseler de meleklerin ilgisi altındadır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ilim yoluna giren bir kişinin cennete giden yolunun kolaylaştırıldığını bildirir. Bir insan Allah'ı tanımak için çaba gösterdiğinde, ilim meclislerinde bulunduğunda ve öğrendiği bilgiyi başkalarıyla paylaştığında, meleklerin onun yanında olduğu bilinciyle hareket etmelidir. İnsan bazen yaptığı iyiliklerin karşılığını hemen alamayabilir. Ancak Allah'ın adaletinde hiçbir şey karşılıksız kalmaz. Melekler insanoğlunun hayırlarını kaydeden, dualarına amin diyen ve onun iyiliğe yönelmesine destek olan nurani varlıklardır. Eğer bir insan yaptığı hayırlı işlerden sonra beklenmedik bir huzur, manevi bir hafiflik ya da içsel bir sakinlik hissediyorsa, bu belki de meleklerin onun iyiliğine şahitlik ettiğinin ve Allah'ın rahmetinin tecelli ettiğinin bir işaretidir. Çünkü melekler kötülüğün değil, iyiliğin olduğu her yerde bulunurlar. Melekler, müminlerin koruyucusu ve yardımcısıdır. İnsan, hayat yolculuğunda kimi zaman farkında olarak, kimi zaman ise farkında olmadan büyük tehlikelerle karşılaşır. Ancak görünmeyen bir alemde Allah'ın rahmeti gereği müminlerin koruyucusu olan melekler görev yapar. Kur'an-ı Kerim'de meleklerin insanları koruduğu ve onlara yardım ettiği birçok ayette bildirilmiştir. Allah, insanları gözetleyen, koruyan ve onların yaptıklarını kaydeden melekler görevlendirmiştir. Hafaza melekleri olarak bilinen bu melekler, gece ve gündüz boyunca insanlarla birlikte olur ve onları Allah'ın izniyle birçok kötülükten muhafaza eder. Kur'an-ı Kerim'de bu durum şöyle açıklanır. Onun önünde ve arkasında Allah'ın emriyle onu koruyan takipçiler vardır. Bu ayetten anlaşılıyor ki, Allah insanları görülmeyen tehlikelerden korumak için meleklerini görevlendirmiştir. Bazen bir kazadan kıl payı kurtulmak, büyük bir beladan son anda sıyrılmak ya da beklenmedik bir şekilde bir felaketten korunmak, hafaza meleklerinin görevini yerine getirdiğinin bir işareti olabilir. Bir insanın hayatta yaşadığı mucizevi anlar, belki de bu meleklerin müdahalesinin bir sonucudur. Meleklerin koruyucu görevleri yalnızca fiziksel tehlikelerle sınırlı değildir. Onlar, müminlerin manevi olarak da güçlü kalmasını sağlar. Özellikle Allah'a yönelen, dualarla Rabbine sığınan ve onun emirlerine uygun bir hayat süren kimselerin melekler tarafından desteklendiği bildirilmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, geceleri dua eden, Allah'a sığınan ve ona tevekkül eden insanların melekler tarafından korunduğunu haber vermiştir.
Gece uyumadan önce Ayetel Kürsi okumayı tavsiye etmesi de bu korumanın manevi bir kalkan olduğuna işaret eder. Çünkü Ayetel Kürsi okunduğunda Allah insanın yanına bir koruyucu melek gönderir ve sabaha kadar ona zarar gelmesini engeller. Ayrıca savaş meydanlarında müminlere yardım eden meleklerden de bahsedilir. Bedir Savaşı'nda Müslümanlar sayıca az ve imkanlar bakımından zayıfken Allah'ın yardımıyla meleklerin müminlere destek verdiği Kur'an'da bildirilmiştir. Rabbinizden bir yardım olarak ardı ardına gelen 1000 melek ile size imdat edeceğim. Bu olay meleklerin yalnızca görünmeyen koruyucular değil, aynı zamanda müminlerin sıkıntılı anlarında Allah'ın izniyle fiziksel olarak da yardımlarına koşabileceğini gösterir. Doğal bir güç, beklenmedik bir yardım eli ya da aşılmaz görünen engellerin aniden kolaylaşması. Belki de meleklerin Allah'ın izniyle bizlere sunduğu desteklerdendir. Meleklerin koruması, insanın yaptığı amellerle de doğrudan ilişkilidir. Kötü ortamlardan kaçınan, haramlardan sakınan ve Allah'ın rızasını gözeten kimseler, meleklerin himayesi altına girerler. Öte yandan haram işlenen, günahların yaygın olduğu mekanlardan melekler uzaklaşır. Bu nedenle bir insan kendisini huzurlu, emniyette ve güvende hissediyorsa, belki de meleklerin o ortamda bulunduğunun farkında olmadan nimetini yaşıyordur. Özetle, melekler yalnızca gökte değil, Allah'ın emriyle yeryüzünde de müminleri korumakta ve onlara yardım etmektedir. İnsan dualarına devam ettiği, salih bir yaşam sürdüğü ve Allah'a olan güvenini kaybetmediği sürece meleklerin koruyucu varlığını hissedebilir. Her anımızda, her nefesimizde bizi gözetleyen ve koruyan meleklerin olduğunu bilmek hem imanımızı güçlendirir hem de hayatımıza güven ve huzur katar. Melekler güzel ahlaka ve temizliğe yakındır. Melekler nurdan yaratılmış varlıklardır ve saf, temiz olan her şeyin yanında bulunurlar. Onlar güzelliğin, doğruluğun ve ahlaki temizliğin olduğu yerlere iner. Aksine çirkinliğin, günahın ve pisliğin olduğu yerlerden uzaklaşırlar. Bir insan hayatında güzel ahlaka ve temizliğe ne kadar önem verirse, melekler de ona o kadar yakın olur. Hem maddi hem de manevi temizliğin, meleklerin varlığı üzerindeki etkisi Kur'an ve hadislerde defalarca vurgulanmıştır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, meleklerin güzel kokuları sevdiğini ve pis kokulardan uzak durduğunu bildirmiştir.
Özellikle mescitlere girerken temiz olunmasını, ağız kokusuna dikkat edilmesini ve insanların birbirine güzel bir şekilde yaklaşmasını öğütlemiştir. Hadislerde soğan ve sarımsak gibi ağır kokulu yiyecekler yiyen kişilerin camiye gelmeden önce dikkatli olmaları gerektiği söylenmiştir. Çünkü melekler kötü kokuların olduğu yerlerden uzaklaşır. Bu, maddi temizliğin meleklerin varlığı üzerindeki etkisini gösteren en güzel örneklerden biridir. İnsan bedenine, giysisine ve yaşadığı çevreye ne kadar özen gösterirse, melekler de ona o kadar yakın olur. Ancak temizlik yalnızca fiziksel değil, aynı zamanda ruhsal ve ahlaki bir durumdur. Melekler, kötü sözlerin, yalanın, iftiranın, gıybetin ve zulmün olduğu ortamlardan uzak dururlar. Bir insan yalan söylediğinde melekler ondan rahatsız olur ve o ortamı terk ederler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gıybetin ne kadar büyük bir günah olduğunu anlatırken gıybet yapılan ortamlarda meleklerin bulunmadığını bildirmiştir. Aynı şekilde bir insan başkalarına haksızlık yaptığında veya kalbini kin, nefret ve kibirle doldurduğunda meleklerin rahmeti o kişiden uzaklaşır. Buna karşılık güzel ahlaka sahip olan kimseler meleklerin sevgisini kazanır. Özellikle sabırlı, merhametli, alçak gönüllü ve adaletli insanlar meleklerin özel ilgisini çeker. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yumuşak huylu ve nazik insanların meleklerin sevgisini kazandığını bildirmiştir. İnsan öfkesine yenik düşmediğinde, kötü bir söz duyduğunda, aynı şekilde karşılık vermediğinde veya sabır gösterdiğinde meleklerin onun için dua ettiği rivayet edilmiştir. Meleklerin en çok değer verdiği ahlaki özelliklerden biri de iffet ve haya duygusudur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanların haya sahibi olması gerektiğini, çünkü meleklerin de haya sahibi olduklarını bildirmiştir. Bir insan edebe ve mahremiyete riayet ettiğinde, kötü söz ve davranışlardan kaçındığında melekler onunla birlikte olmaya devam eder. Özellikle kişinin yalnız olduğu anlarda bile haya duygusunu kaybetmemesi, meleklerin o kişiye yakın kalmasını sağlar. Melekler, sevgi, barış ve iyiliğin olduğu yerlerde bulunurlar. Kendi aralarında da hayır konuşan, başkalarını çekiştirmeyen ve kin beslemeyen insanların meleklerin ilgisini çektiği bildirilmiştir. Özellikle müminler birbirine dua ettiğinde melekler de o dualara amin der ve o kişinin hayırlı niyetlerine şahitlik ederler.
Sonuç olarak melekler temizliği, güzel ahlakı ve iyiliği severler. Onlar pislikten, kötülükten ve haram işlenen yerlerden uzak dururlar. Bir insan hayatına ne kadar ahlaki güzellikler katarsa, ne kadar temiz ve düzgün bir hayat sürerse, melekler de ona o kadar yakın olur. Eğer bir insan iç huzuru hissediyor, yaşadığı ortamda manevi bir rahatlık buluyor ve yaptığı iyiliklerin ardından beklenmedik bir ferahlık yaşıyorsa, bu belki de meleklerin ona yakın olduğunun bir işaretidir. Hayatın bir anı vardır ki, kelimeler susar, gözler dolar, kalp sadece Rabbine yönelir. İşte o an, insanla Rabbi arasında perdelerin kalktığı andır. O anlarda edilen bir dua, belki de meleklerin saf saf dizildiği, amin nidalarının göğe yükseldiği bir zamana denk gelir. Kalpten gelen bir dua, samimiyetle edilen bir yakarış, yalnızca insanın içini rahatlatmaz, aynı zamanda gökleri titreten bir ibadettir. Kur'an'da buyurulur, kullarım sana beni sorarlarsa, bilsinler ki ben onlara yakınım. Bana dua edenin duasına cevap veririm. Bakara 186. Allah'ın yakın olduğunu bildirdiği bir kul, elbette duası sırasında yalnız değildir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bir mümin kardeşi için gizlice dua ettiğinde bir melek de amin, aynısı senin içinde olsun der buyurmuştur. Bu demek oluyor ki, dilimizden çıkan her hayır duası, yanımızda bulunan meleklerin şahitliğinde Allah'a yükselir. Bazen gece yarısı sessizlik içinde edilen bir dua, bazen gün ortasında içten içe mırıldanılan bir niyaz, belki de bizimle birlikte secde eden, bizi kuşatan meleklerin dualarıyla buluşur. İnsanın kalbi kırıldığında, ruhu daraldığında, gözyaşları içinde yalnız kaldığını düşündüğünde, belki de o en yalnız hissettiği an, en çok meleklerle çevrili olduğu andır. Çünkü Allah kalbi kırık kullarını sever ve onların dualarına bizzat icabet eder. Bu bilinçle yapılan her dua sadece Allah'a değil, aynı zamanda meleklere de bir çağrıdır. Bu yüzden dualarımızı ihmal etmeyelim. Çünkü her duada bizi kuşatan görünmez varlıklar vardır. Onlar bizi yalnız bırakmaz, bizimle birlikte dua eder, bizim için hayır dilerler. Şimdi hep birlikte kalbimizi samimiyetle açalım ve meleklerin de eşlik edeceği bir dua ile bitirelim. Ama duamızdan önce henüz kanalımıza abone olmadıysan şimdi tam zamanı. Ayrıca senin gibi başkalarına da ulaşabilmesi için lütfen beğenmeyi ve paylaşmayı unutma. Desteklerin bizim için çok kıymetli. Her türlü desteğin için Allah razı olsun senden. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Allah'ım, görmediğimiz, bilemediğimiz nice tehlikeye karşı bizi koruyan meleklerini eksik etme üzerimizden. Bizi iyiliğe yönlendiren ilhamlarını, kalbimize huzur veren dokunuşlarını hissettirmeye devam et. Kalbimizi temizle, dilimizi güzelleştir, niyetlerimizi saflaştır. Bize yalnız olmadığımızı hissettir, ruhumuzu aydınlat, karanlıkta kaldığımızda rahmetini üzerimize indir. Meleklerin hayır dualarına mazhar olan kullarından eyle bizleri. İçinde bulunduğumuz her ortamı meleklerin bulunmak isteyeceği bir mekana dönüştürmemizi nasip eyle. Bize sana kul olmanın şerefini, meleklerin dostluğunu ve sonsuz huzuru nasip eyle. Amin.